İş hayatında nasıl giyineceğiniz konusunda birçok alternatif var. Mülakatlarda da nasıl giyeceğiniz konusunda birçok alternatif var. Bu gördükleriniz normalde iş hayatında giyebileceğiniz ya da mülakata giderken giyebileceğiniz bütün ihtimalleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi her renk kravat, her çeşit desen kravat vesaire vesaire giyebilirsiniz. Puantiyeli kravatlar, işte çok ilginç renk ayakkabılar, topuklular, kadınlar ve erkekler için çok ilginç şeyler giyebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani eğer ki zaten ayakkabı kısımlarına bakarsanız hemen burada gördüğünüz gibi açık renk erkek ayakkabısı da giyilebiliyor. Ama şurada gördüğünüz gibi açık ayakkabı da giyilebiliyor. Ama mülakata giderken ne giyilmeli bir, ikincisi de yaptığınız genel hatalar neler? Onlara bir bakalım sizle birlikte. Eğer ki birazcık hatalarla başlarsak. Bakın öncelikle gördüğünüz gibi e, takım elbise konusunda dünya standardı diye bir şey çok fazla yok. Her ülke farklı farklı şeyler giyebiliyor. Ama yukarıdan aşağıya doğru indikçe farkındaysanız gittikçe koyuluyor renkler. Her zaman için bu takım elbiseyle ilgili ekstra tüyolar vereceğim. Her zaman için lütfen takım elbiseniz kravatla ton farklı olsun. Yani kravat her zaman bir ton daha koyu olur. Mümkünse. Yani en az bir ton. Ee, birçok e, şey e, göreceğiz. E, ceketle, kravatla vesaire ilgili. Genel olarak elinizde bir çanta olması, bu çantanın içerisinde size ait çalışmalar ya da kartvizitleriniz, C V'lerin artık neyse, eğer daha önce bir yerde çalıştıysanız, hali hazırda çalışıyorsanız sizle ilgili bilgiler olması faydalıdır. Ama sıfırdan mülakata gidiyorsanız erkekler için bu. Kadınlar içine geleceğiz, merak etmeyin. Erkek için ana şart gördüğünüz gibi bunlar. Bir çantanızın olması mutlaka gerekiyor. Bir saat takabilirsiniz ama saatle ilgili uyarımı hatırlay-, hatırlayın lütfen. Eğer ki dönüp dönüp saate bakacaksanız o saati hiç takmayın. Saat taktığınızda, sürekli saate baktığınızda mülakatta rahatsız oluyoruz. Ayakkabı seçiminiz gömlek olabildiğince sade, kravat puantiyeli olacaksa eğer çok küçük noktalar olacak. Genelde daha sade, daha şık kravatlar seçmeniz gerekiyor. Ana şartlar bunlar. Devam edelim. Eğer ki, e, pantolonla ilgili yaptığınız, kravat ve pantolon boyuyla ilgili yaptığınız hatalara bakarsak hemen şurada gördüğünüz üzere kravat ya çok yukarıda kalıyor ya da içine sokacak kadar uzatıyorsunuz. İçine sokan dahi gördüm ben. Ne olur şu hizaya dikkat edin. Buranın hizası çok önemli. Devam edelim. Neler yapıyorsunuz başka? Bu çok kritik bir olay. Pantolonun boyu aşağı doğru oluyor. Nasıl kravatın boyu önemliyse pantolon ne olur? Gelip hemen şuralarda bitmeli. Görüyor musunuz? Ayakkabının burasında. Daha ötesine gitmemeli. Şurada böyle potluklar olmamalı. Olabildiğince ayakkabınızın neresinde biteceğine dikkat edin. Bunlar hayati ve önemli konular. Geçelim.
Şimdi ayakkabı seçimi önemli. Ayakkabıda gördüğünüz gibi ayakkabıları lütfen seçmeyin. Biraz daha bir okul ayakkabısı gibi, lise ayakkabısı gibi. Olabildiğince iş hayatına giyebileceğiniz bu tür ayakkabılar. Bakımı önemli bu ayakkabıların bu arada. Özellikle bunun şuraları kırık olmasın. Bu bölgelerde çok kırıklık oluyor çok kullanıldığı için. Eski bir ayakkabı olmasın, mümkünse boyayın. O gün zaten. Pisliğini lütfen atın. Çantanızda o hani deri çantanız var ya, onun içerisinde mutlaka ayakkabınızı temizleyecek ve üstünden birazcık tozunu atacak bir şeyler olsun. Çünkü yolda başınıza ne geleceği belli olmaz. Ayakkabının özellikle bakın şu e, tabanındaki kısım var ya, şu çizginin temizliği dahi çok önemli. Bunlara dikkat edin. Ayakkabıyla kemer mükemmel bir olay. Uyumlu olması çok gerekli. Bunlar tabii hassas şeyler söylüyorum. Yani e, beyaz yaka ya da yönetici profiline başvuruyorsanız önemli. Lütfen olabildiğince ton olarak birbirine yakın olsun ayakkabı ve kemer rengi. Bunun için koskoca bir tablo var. Bu tabloyu internetten bulabilirsiniz. Şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi İngilizce ama çok da zor değil anlamak. Siyah takım elbiseyle mutlaka kullanmanız gereken renk, farkındaysanız şu mutlaka best pick, en iyisi. Sonrasında da yani moda yüzünden belki giyebileceklerin. Bu renkle, kömür siyahıyla giyebileceklerim. Bunlar, bunlar belki good pick. Bu tabloya böyle bakarsanız neye hangi renk giyebileceğinizi görürsünüz. Mesela biraz daha beyazımsı bir takım elbiseyle her şeyi aşağı yukarı giyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bizim elimizde siyah bir ta- ayakkabı, güzel bir ayakkabı. Mesela hemen şuradaki gibi, ki tipleri de önemli bu arada. Böyle bir ayakkabı kurtarır bizi. Şurada bakın mevsimlerine göre de görüyorsunuz. Bu tablo sizin baya baya hayatınızı kurtaracaktır, baştan söyleyeyim. Devam edelim. Geldik hatalarınıza. Bu hatalar içerisinde katastrof ve ölümcül hatalar var. Bir kere lütfen ve lütfen şunu unutmayın. Birazdan size düğmelerle ilgili konuşacağım. Ama o pantolon ve ceket uyumu olmalı. Yani ceketiniz saçma sapan böyle kareli, battaniye gibi, pantolonunuz dümdüz olmasın. Lütfen uyumlu bir şekilde giyin. Mümkünse takım elbise, değilse en azından desenleri uyumlu olsun. Şu e, mendil cebini kullanmanız e, bazen çok sağlıklı oluyor. Bazen de oraya gerçekten böyle mendil tıkıyorsunuz. O mendil nedir? Onun özel bir kendine ait bir kumaşı vardır. Lütfen onu seçmeye dikkat edin. Gömlek yakasına da lütfen lütfen eskimemiş yeni bir gömlek olmasına dikkat edin. Biraz aşağı inersek kravatın bağlanması. Kravatın bağlanmasında gördüğünüz gibi aşırı ince bir kravat kullanmayın. Bu bir dönem modaydı. Üstteki düğümü de köküne kadar çekmeyin. bir iki milimlik bir boşluk olsun ki oradan küçük bir nefes alabilirsiniz. Gömlek yakasına da dikkat edin. Gömlek yakası simetrik olmalı. O düğümün kendisi de simetrik olmalı. Mümkün olduğunca da böyle imkansız değil. Ayaktayken ceket iliklenir ama ilikleme ile ilgili bir e, slaytım var, ona geleceğim.
Kollar. Şimdi ceketlerin kolları farkındaysanız e, gömleği bir parça göstermeli ama aşırı değil. Bu boyu zaten gömleği alırken size ceketi satan kişi mutlaka anlatır. Şimdi takım elbise dediğimiz zaman takım elbiseyle ilgili e, bir kere mutlaka ve mutlaka lütfen şeye dikkat edin. E, elinizdeki o mendil gözünü kullandığınız gibi kol düğmeleri, bu düğmelerin kullanımı da önemli. Mümkünse tabii ki. Ve gömlek yakası, yakası ile o ceketin yakası arasında çok fazla boşluk olmamalı. Hem sıkmamalı hem de gömlek yakası ile ceket yakası birbirine birazcık yakın olmalı. Geldik şu faciaya. Mümkünse kravatınız tabii ki e, mendilinizle uyumlu olsun. Mümkünse. Ama bu şekilde değil. Yani güllü desenli, manyak manyak, Tazmanya canavarlı kravatlarla gelmeyin. Böyle sevgiliniz hediye ediyor, onlarla gelmeyin. Lütfen şu rezaleti görmüyorum. Gördüğünüz gibi ceketin kolu da çok bol. Ceketin kendisi bol aslında. Omuzlarla ilgili bir video var, söyleyeceğim size. Mülakatlara çift yırtmaçlı ceketle giderseniz çok şık olur. Arkadan tek yırtmaçlı değil de yanlardan iki yırtmaçlı. O biraz daha şıktır. Yelek konusuna değineyim. Yelek giymeniz eğer e, çok size yakışmıyorsa, birazcık göbeğiniz varsa hoş olmuyor ama çok vücudunuz uyuyorsa yelek giymenizde hiçbir sakınca yoktur. Ama olabildiğince kışa doğru giyin tabii bunu. Ve kravatın bağlanması, kravatın bağlanmasında bu tip potluklar, bu tip çirkinlikler, aşırı geniş kravatlar, patlanmış düğümler, düğümler böyle farkındaysanız hemen şuradaki gibi boyundan dışarıya fışkırmasın. Ne olur o kravatın düzgün bir şekilde bağlanmasına özen gösterin. Bu videoda bir sürü örnek var. O yüzden çok değinmeyeceğim. He, geldik önemli bir konuya. Şimdi bakın, burası önemli. Neden önemli? Ee, bunu bilmiyoruz genel kültür olarak. İngilizcesi var ama çok önemli değil. Şeyde e, üç düğmeli, yani tek ve çift olarak bakalım. Burada farkındaysanız üç tane düğme var. Bu üç düğmeden ortadaki iliklenir. Ayağa kalkıldığında, oturduğ-, oturduğunuzda açarsınız bütün düğmeleri. Sakın ilikli olarak oturmayın. Ortadaki iğnenir. Ü-, şey, düğmelerin alttaki, şu alttaki düğmeler asla iliklenmez. Ceket kaç düğmeli olursa olsun sakın en alttaki düğmeyi iliklemeyin. Genel kültür, genel <laughs> görgü, görgü kuralı artık ne derseniz adına. Üstteki de nadiren iliklenir. Şu en üstteki. Hani çok isterseniz, e, kravatınız çok taşıyorsa vesaire vesaire bir şeyler varsa evet. Ama bizim mutlaka çift düğmeli de iliklemek zorundaysanız üsttekini ayağa kalkınca, tek sayılı düğmede de beş on da olabilir <laughs> bilmiyorum ama genelde iki üçtür. Şu ortadaki iliklenir ayağa kalktığınızda. Oturduğunuzda asla iliklemezsiniz, bunu unutmayın. Devam edelim.
Ve geldik çantaya. Soldaki çanta olabildiğince olmasın. Ne olur. Olabildiğince sağdaki gibi daha böyle deri şık bir çantayla gelmeye çalışın. Omuzunuza sakın asmayın. O ceketin omuzlarını katlediyorsunuz. Lütfen bunları görmeyeyim. Ricam tabii ki bu. Çünkü ceketinizi, takım elbisenizi bu tür e, işe girdikten sonra taşıyacağınız ya da okuldayken taşıdığınız çantalarla, sırt çantası hele, sakın kirletmeyin kostümünüzü. Saat. Soldaki tip saatler yasak. Yani bakıyorsun böyle barometre var, bilmem ne var, o var. Yani saat takmayın bence ama zerafetinizi tamamlayacak hoş bir saat takıyorsanız da sağdaki gibi basit bir saat takın. Klasik bir saat takın. Bu kadar artistik bilmem ne saatlere gerek yok. Mülakatta o saate sakın bakmayın. Sakın. Ve bunlar çok önemli. Bunlar ne? Bunlar sizin yaptığınız genel hatalar. Bakın hemen şuradan başlayalım. Ee, şu omuz çok büyük olup aşağı doğru sarkmamalı. Bakın omuz burada bitiyor. Buradan sonrası fazla. Ya da omuzunuz buradayken şurada böyle buruşuyor. Niye buruşuyor? Çünkü çok küçük. Ceket küçük. Anlatabiliyor muyum? Şu açıdan bile belli. Doğru oturma budur. Tam omuzunuzun bitiminde biter ceket. Bunu zaten seçerken dikkat edin. Pantolonun arkası. Bu doğru ama şu aşırı <laughs> gerilmiş veya aşırı bol salmış pantolonlara dikkat edin. Bunu aynada bir bakın ya da kız arkadaşınız, anneniz, babanızla gidin ceket almaya, şey pantolon almaya. Ve ceket tabii ki aşırı bol olmayacak. Tam oturacak. Şu görüntü <laughs> gördüğümüz, çünkü yani doğal olarak bir yıl önce, iki yıl önce alıyorsunuz ve büyüdükçe de e, hafif yağlanıyor Türk erkeği. Böyle bir katliam görmüyor. Kadınlara geleceğim, erkekler için gidiyormuş gibi oluyoruz. Ama bu ilk video e, erkeklerin mülakatta nasıl giyinmesiyle alakalı. Ve geldik erkeklerin ve kadınların ortak hatalarına. Bir sonraki video kadınlarla ilgili olacak. Zaten burada da gördüğünüz gibi genel bir geçiş yapıyoruz. E, lütfen e, yırtık pırtık kotlarla gelmeyin. Salaş kıyafetlerle gelmeyin. E, böyle e, cicili bicili e, böyle tişörtlerle geleyim, serseri olayım, yazlık havalı şeylerle gideyim yapmayın. Lütfen ben kot üstü bir ceket atayım. Kadınlar da erkekler de yapıyor. Ortak hata olduğu için söylüyorum. Kot üstü bir ceket atayım, günü kurtarırım tarzında kıyafetlerle gelmeyin. Bu ilk video erkeklerin mülakatlarda nasıl giyinmesiyle alakalıydı. Bir sonraki video kadınlarla alakalı olacak. Görüşmek üzere. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir son bir şey söyleyeceğim. Ben öyle abone olun, abone olun diye yırtılan bir insan değilim ama abone olursanız sizin beğenip beğenmediğinizi anlayabiliyorum ya da yazdığınız yorumlarla ve daha fazla video çekebiliyoruz ya da daha sizin istediğiniz konularla ilgili çekiyoruz. Bu konu mesela sizin istediğiniz bir konuydu. otuz sekiz bin izlenmeli bir mülakat hataları diye bir video var. Şey, mülakat soruları. O yüzden mesela mülakat soruları çok izlendi diye mülakat e, hatalarını çektik dün. Şimdi de mülakatta nasıl giyinilir onu hazırlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.